Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Krallık doksan sekizden Diriliş. Bugün sizlerle farm videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi kalem, farm kalem P üç, altı tane farm kalem var arkadaşlar. Hemen direkt videomuza başlayalım. Su değirmeninden başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi oduncum beş tane, çiftliğim on tane, demir madenim sekiz, kuvars madenim sekiz. Bunlar arkadaşlar gördüğünüz miktarlar günlük arttırıcılar basılı olan miktarlar. Oduncu dokuz yüz elli K veriyor saatlik. Çiftlik iki nokta iki M veriyor saatlik. Demirci saatlik iki yüz altmış iki K veriyor. Kuvars da yetmiş dört K veriyor arkadaşlar saatlik. Şimdi arkadaşlar o zaman, e, bunların günlüğünü hesaplayalım. Bana oduncudan günlük yirmi iki milyon odun geliyor bu kaleye. Tahıldan elli dört nokta beş milyon tahıl geliyor. Demirden altı nokta iki milyon demir geliyor. Kuvars'tan bir nokta yedi milyon kuvars geliyor arkadaşlar. Günlük bu kaleye gelen. Haftalık ise arkadaşlar yüz elli dokuz milyon odun topluyor. Tahıl üç yüz seksen iki milyon. Demir kırk üç milyon. Kuvars on bir nokta dokuz milyon. Sadece benim, e, bu farmdan topladığım miktar bunlar arkadaşlar. Şimdi, e, bunları nasıl yapıyoruz onu anlatayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuvars madenlerim P iki, çiftliklerim P iki, oduncum P iki, demirciler P bir ve P iki var birkaç tane. Arkadaşlar çiftlik üzerinden anlatayım. Çiftlikte otuz seviyeden P bire çıktığınız zaman bile iki yüz K kaynak verimi fark ediyor. Bu sizin aklınızda olsun. Bunları ben şimdi P üçe çekmeye çalışıyorum. Daha fazla arttırmak için verimliliğimi. Şimdi arkadaşlar e, diğer bir konu hemen demirciye. Demircide mesela ekipmanlarımızdaki zırh arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaynak verimliliğini yüzde iki yüz on arttırıyor. Toplama hızımı, hızımızı elli beş nokta beş arttırıyor. Bunlar e, seviye yüz arkadaşlar. Benim tavsiyem seviye yüz yapmanız gerekiyor. Bunun için de zaten hükümdar seviyenizin artması gerekiyor arkadaşlar. Hükümdar seviyeniz kırk beş olduğu zaman zaten yüz oluyor arkadaşlar. Diğer bir konu ruhlar odası arkadaşlar. Pardon, ruh taşları. Ruh taşlarında turuncu bölüme arkadaşlar gördüğünüz gibi kaynak verimi koydum. Kaynak verimi artı yirmi arttırıyor arkadaşlar. Şimdi su değirmeninden arkadaşlar, su değirmeni atamasından kahramanlarımıza bakalım. Kale içindeki kaynak verimini zaten burada Nurbanu Sultan ve Ali Kuşçu var. Kale içindeki kaynak verimini arttırır arkadaşlar. Artı seksen dokuz. Oduncuyu yüz altmış arttırıyor. Demirciyi yüz altmış, kuvarsı yüz altmış, tahılı yüz altmış, tahıl verimi yüz elli yedi, demir yüz elli yedi. Gördüğünüz gibi burada yine bu şekilde devam ediyor. Şimdi Nurbanu Sultan ve Ali Kuşçu'yu bakalım arkadaşlar. Buradan direkt gelişimden Nurbanu Sultan. Nurbanu Sultan'ın becerilerinde arkadaşlar kuvars uzmanlığı, simyager uzmanlığı ve tarım uzmanlığı var. Taktiklerinde ise burada tarım uzmanlığı arkadaşlar. Burada zaten gördüğünüz gibi su değirmeni atandığında tahıl toplama verimini arttırır var. Ee, Ali Kuşçu'ya bakalım arkadaşlar. Becerilerinde yine aynı şekilde kuvars uzmanlığı, simyager uzmanlığı, tarım uzmanlığı. Taktiklerinde ise yine tarımla ilgili arkadaşlar su değirmeni atıl-, atıldığı zaman, ata-, atandığı zaman tahıl toplama verimliliğini artı on beş arttırıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu farmda benim altı tane farmım var. altı tane farmımdan, yani bütün farmlarım bu şekilde kaynak verimi veriyor bana. altı farmımdan ben haftalık, e, odunu dokuz yüz elli dört milyon odun kazanıyorum. Tahıldan iki nokta iki B tahıl kazanıyorum. Demirden iki yüz elli sekiz M demir kazanıyorum. Kuvars'tan yetmiş, yetmiş bir nokta dört kuvars kazanıyorum arkadaşlar. Tabi savaşan kale olduğumuz için mesela bu hafta en basit örneğini vereyim. İşte, ee, dörtlü K V K vardı, yani dörtlü efsanevi savaş vardı. Orada kalemde altı B tahıl vardı. Yani bir buçuk günde onlar bitti. Ben bunları haftalık çekiyorum arkadaşlar kalelerden. Gördüğünüz gibi zaten bu farmda yeterince stoğum var. Diğer altı farmım da bu şekilde. O yüzden herhangi bir kaynak sıkıntısı yaşamıyorum. Özellikle savaşan kalelerin zaten, e, farmlarına daha çok önem vermesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olup unutmayın lütfen. İyi günler.